Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle gelecekte yapmak istediğiniz mesleği belirleyiniz. Bu hedefinize ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini yazınız. İkinci sınıf Türkçe kitabı Gelecekte yapmak istediğiniz mesleği belirleyiniz. Bu hedefinize ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini yazınız konusunu kısaca ele alacağız. Gelecekte yapmak istediğiniz mesleği belirleyiniz. Bu hedefinize ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini yazınız ile ilgili kısa cevabımız. Cevap: Gelecekte doktorluk mesleğini yapmak istiyorum. Doktor olmak için derslerime çok iyi çalışmalıyım. Sayısal derslerde çok iyi olmalı, tıp fakültesini kazanmalıyım. Tıp fakültesini bitirip bölümümü okumalıyım. Gelecekte yapmak istediğiniz mesleği belirleyiniz. Bu hedefinize ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini yazınız ile ilgili uzun cevabımız. Cevap: Gelecekte öğretmenlik mesleği yapmak istiyorum. Hangi branşta öğretmen olmak istediğime henüz karar veremedim. Başarılı olduğum ve sevdiğim derste öğretmen olmak istiyorum. Öğretmen olmak için üniversiteyi kazanmalı ve okumalıyım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.